Yürüyüş sevmeyenler, böyle bir yerde yürümek istemez misiniz? Yürüyüş için ne kadar güzel bir ortam, ne kadar güzel bir doğa, değil mi? Fethiye'dekiler çok şanslılar gerçekten. Burası benim memleketim. Ben ancak geldiğim zaman bazı sabahlar ve bazı akşamüstleri yürüyorum. Bugün gene bir akşamüstü geldim. Bugün en zevkli yürüyüşümü yapacağım. Sonunda da koşacağım. Evet, başlıyorum. Başlıyorum yürüyüşüme. Oh, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Her gördüğüm, gittiğim yerlerde, her gördüğüm güzellikte orman olur, kır olur, bayır olur, ağaçlık bir yol olur, yayla olur. Bütün güzel doğal yerlerde, işte bunun gibi deniz olur, harika görünüyor değil mi? Deniz olur. Bütün güzel yerlerde hemen yürüyüşümü yapıyorum. Bu benim şeyim, keşfediş şeklim. Orayı keşfediş şeklim şu. Selam. Bugün de son günüm. Son günüm yürüyüşümü, koşumu yapmadan gitmek istemedim. Şu manzarada çok güzel değil mi? Çok seviyorum ben ya. Yani doğayı keşfetmeyi, deniz kenarında olmayı çok seviyorum. Yazın da biliyorsunuz yüzmeyi çok seviyorum. Bu yaz yalnız biraz havuz ayrıntısı olacak. Çocuklar mutlu olacak ama ben acaba denize gidemeyeceğim için havuz var diye acaba denize gidemez miyim diye düşünüyorum. O şekilde biraz denizden uzak kalır mıyım acaba diye düşünüyorum. Biraz endişeleniyorum doğrusu. Şimdi son Fethiye koşumu yapacağım. Ondan sonra tatil biteceği için döneceğim. Şu manzaraya bakın. Güzel Fethiye'm. Size de nasip olsun inşallah. Belki de vardır, deniz kenarındasınızdır. Tadını çıkarın o zaman, oldu mu? Normalde gerçekten şöyle yapıyorum. Yürüyüşün son 15 dakikası. Toplam 50 dakika falan yürüyorum. Şöyle manzaramız da olsun. 50 dakika falan yürüyorum. Şöyle geleyim hatta. O son 35 dakikadan sonra bir tur şöyle 200-300 metre koşuyorum. Sonra 3-4 dakika ara veriyorum. Sonra tekrar 200-300 metre daha koşuyorum. Ondan sonra son koşumu biraz daha, yani 500 metre falan gibi yapıyorum. Ve yürüyerek eve dönüyorum. Gerçekten o hani fasılalı, aralı da olsa o koşu muhteşem bir etki yaratıyor. Yani ne nefes nefese kalmış, tam böyle koşamayacağım için O şekilde bir potansiyelim yok. Nefes nefese kalmış oluyorum. Ne de koşudan uzak kalmış oluyorum. Hem yürüyüş hem koşu yapmış oluyorum. Müthiş bir zindelik veriyor, sağlık veriyor. Size de öneriyorum. Bakın ileride de spor yapıyorlar. İnsanlar ne kadar şanslı. Buradakiler ne kadar şanslı. Ne kadar güzel canım Fethiye'm. Şu güzelliğe bakın.